Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düzen kargomu birlikte açalım istedim. Arkadaşlar paketlemesi gayet güzeldi. Şöyle kutulanmıştı ve iç içe geçmişti. Hatta bunları çıkarmak bayağı zor olacak. Şöyle ben ikişer litreli vakumlu ve sağlam bir kapağa sahip olan 12-12 işte 12 tane normal, 12 de kapak, 24 parçadan oluşan seti çok da uygun fiyatı 240 liraya Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Şöyle de yanında sticker'ı hediye geldi. Üzerlerine yapıştırabiliriz ne lazımsa. Ben daha çok bunları işte mercimektir, mısırdır, tarhanadır o şekilde kullanacağım ama şeker, kahve, çayı da başka kavanozların üstünde değerlendirebilirim. Bu şekilde kapağı gayet güzel. Ben online olarak almayacaktım aslında. Bulunduğum ile baktım ama gördüğümde gerçekten fiyatlar afaki fazlaydı. Çok iyi kapak, gayet güzel. Parçalar gayet güzel. Bayağı da benim işimi görecek. Hobi bahçeme de götüreceğim. Evimde de kullanacağım. Bayağı bir dolabımı, kilerimi düzenleyeceğim bunlarla. Kapağında bir sorun mu var diye baktım ama yok. Bu şekilde arkadaşlar bayağı bir bakliyatlarımı toparlayacaktır. Sizler de eğer ihtiyacınız varsa, hatta hemen bir tanesini de ben sizler için yapıştırayım görmeniz açısından. Yapışkanlar çıkmayan yapışkan diye geçiyor. Bakalım deneyimleyip göreceğiz. Stickerlar birbirinden bayağı zor ayrılıyor. Size göstermek için hemen birini ayırmak istedim ama şöyle göstereyim. Şöyle ayrıldı arkadaşlar. Hemen şöyle yapışkanı gayet güçlü görünüyor. Bu şekilde mesela arpa şehriye ile bunu doldurabiliriz. Kolay bulması ve dolapta, kiler dolabımda gayet güzel yerini alacak. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Reklam değil arkadaşlar. Ücretini vererek kendim aldım. Sadece sizlere fikir olması açısından bahsetmek istedim. Markası da Offbox arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.